İzleyiciler, İstanbul Beşiktaş'taki hain terör saldırısının üzerinden tam 9 yılı geçti. 40'ı polis, 47 kişinin şehit olduğu o karanlık gece bugün bir kez daha hatırlandı. Şehitler dualarla anıldı.
İstanbul Beşiktaş 10 Aralık 2016. Şehrin kalbinde. Beşiktaş Bursaspor maçının hemen ardından büyük bir gürültü, kısa bir sessizlik ve gelen acı çığlıklar. O gece 40'ı kahraman polis, 47 can vatan için toprağa düştü. Türkiye'nin yüreği yandı. Saldırının 9. yıl dönümünde şehitler unutulmadı. Beşiktaş'taki 10 Aralık Şehitler Parkı'nda düzenlenen törende duygulu anlar yaşandı.
Kuzum neredesin kuzum?
Törene İstanbul Valisi Davut Gül, komutanlar, emniyet yetkilileri, Beşiktaş yöneticileri, sporcular ve en önemlisi evlatlarını, eşlerini, kardeşlerini kaybeden şehit yakınları katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Kur'an-ı Kerim okundu. Dualar gözyaşlarına karıştı. Protokol üyeleri ve şehit aileleri anıta karanfil bıraktı. Bezmi Alem Valide Sultan Camisi'nde mevlid okutuldu. 9 yıl geçse de acı hala taze. Bu topraklar şehitlerini unutmadı.